Sürgünüm. Hudutları yitirdi yüreğim. Savrulmuş bir efkar kadar sahipsizim. Sıkılmış bir yumruk kadar yalnız. Gölgesiz dolaşıyoruz tüm sokakları. Yalnızlığım ve ben. Her köşe başında ayrı bir tılsım. Sen hep iz düşümü oluyorsun ıssızlığımın. Sokakların isimlerini değiştiriyoruz. Adını veriyoruz tüm sokaklara. Ben adını fısıldıyorum. Sen kimsesiz bir çocuk olup üşüyorsun. Ondandır haykırmayışım adını. Ondandır bu kentin tüm sokaklarının hüzün kokması. Bir ben varım sokaklarda, bir de ruhu arafta tenler. Gözlerimi kapıyorum. Yüreğim evrenle sancıyor sanki. Ve anlıyorum. Bu insan olmayı keşfetmenin kaderi. Ve ustaya sesleniyorum. Biz Allah'ın üvey evlatları değil, cennetin sokak çocuklarıyız.
Sensiz geçmiyor bu günler, biliyor musun? Yüreğine beni beni soruyor musun? Öyle yalnız yalnız kaldım, biliyor musun? Türküler söyledim sana, duyuyor musun? Türküler söyledim sana, duyuyor musun? Yıllar oldu oralardan çıkamıyorsun.
Bağlanmış elin ayağın, kaçamıyorsun. Bir kuş oldun gökyüzünde, uçamadın sen. Nehir oldun, ırmak oldun, taşamadın sen. Çocuk oldun sokaklarda, oynamadın sen. Doğdun da büyüdün ama yaşamadın sen. Doğdun da büyüdün ama yaşamadın sen. Yıllar oldu oralardan çıkamıyorsun. Bağlanmış elin ayağın, kaçamıyorsun. Yıllar oldu oralardan çıkamıyorsun.